Günaydın. Kocamı ve oğlumu evden gönderdim. Şimdi bugün kızlar gelecekler. Onlar gelmeden bir evi toparlarım. Artık bardaklarım sığmıyor arkadaşlar. Ve bardak seçemiyorum bu araya. Eskiden favorilerim oluyordu. Onları seçiyordum. Şimdi seçemiyorum. Burayı düzenleyeceğim bu arada. Bir sonraki planım. Burayı yer değiştireceğim. Camları buraya alacağım. Fincanla seramikleri falan bu tarafa alacağım. Bir de mutfak dolaplarını düzenleyeceğim. Mesela bunu kullanmıyorum. Bu galiba adadan ayrılıyor. Henüz emin değilim ama ne yapacağım bilmiyorum. Sonra Airfryer'ı buradan kaldıracağım. Bunu da kullandıkça indirilebilir bir şekle sokmayı düşünüyorum. Neyse, bunu yapacağız. Şimdi bir bardak seçelim. Şunu çok seviyorum. Dokmaz. Da içeyim. Bu ara metallere taktım bu arada. Saçım başımı bir şeylerimi yapmam lazım. Hazırlanmam lazım. Lütfen herkes kahve dünyasının şu fındıklı kapsülünü denesin. Ya tadı da çok güzel ama bakın ev bir kokuyor. İnanamazsınız yani. Böyle güzel bir koku olamaz. Makyaj yapmam herhalde bugün. Saçlarımı belki yaparım ama <laughs> deliye benziyor. Sonra yine görüşürüz. Ha, giyineyim, hazırlanayım, sonra görüşürüz. Şimdi hazırlanıyorken dün Zara'da sıra yoktu. Ama beğendiğim hiçbir şey de yoktu. Yani favladığım şeyler bitmişti. Birkaç bir şey beğendim. Onları aldım. Onları göstereyim. Bir şöyle bir şey buldum. Bunu bu arada bulun ve alın. O kadar güzel ki kimono diye geçiyor. Ama böyle şehir içinde de üstüne atıp çık yani. Benim kombinlerimin üstüne çünkü mutlaka bir şey oluyor. O yüzden çok kullanışlı. Bakın, bayıldım buna. Bu arada haftaya Rize'ye gidiyoruz. İşte böyle askıların üstüne falan giymelik bir şeyler aldım o yüzden Rize'de. Bu çok güzel bu arada. Bunu bikininin üstüne plajda falan da giyerim. Pantolon aldım ama küçük bedeni yoktu pantolonun. O yüzden X large aldım. Olmadı tabii. Tadilata vereceğim bunu. Terziye vereceğim. Bakın.
Ya bu da normalde bikini üstü ama ben bunu da beyaz bir kombinle içine Rize'de üzerime atarım diye aldım. Şöyle kolları. Bayağı beğendim bunu da. Biraz Rize style. <laughs> Bu yaz herkes gibi. Aslında herkes gibi değil. Kahverengi benim için hep güzel bir renkti. Ama sarıdan nefret ederdim. Sarıyla barıştım bu yaz. Sarı ve kahverengini inşallah seneye sıkılmam. <laughs> Çünkü dolabımda çok sarı ve kahverengi oldu. Tatsız şeyler yaşandı. Şöyle bir şey aldım. Ama kendinden hırkası var üstünde. Ama kumaşı çok ince. Yani sütyen giysem her şeyi çok belli ediyor. Sütyen giymesem daha da beter. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Bu biraz soru işaretli. Ya aslında şöyle aldım. Kotlarla kombinlerim bunu diye aldım. Fakat ben kot şort falan giymiyorum. Boş bir alışverişti ama dursun, belki giyerim. Bu altımdaki şortu aldım. Güzel, kalıbı çok güzel. Bir de bunun bejini aldım. Bu arada bedenlerle ilgili o kadar sıkıntı var ki. Mesela bunu small aldım. Bejini medium aldım. O pantolonu X large aldım. İşte bir tane üstü large aldım. Bir tanesini small aldım. Yani bazı şeyleri sırf sahip <laughs> olabilmek için aldım. Beden bulamadım. Böyle bir alışveriş. Şimdi kızlar geliyor. Evde şunları rahat ederim diye düşündüm. Bunun bir etiketini kopartalım. Ya mesela tam üstüne giy ve çık yani. Çok tatlı. İlk misafirim geldi. Hem de göbeğiyle gelmiş. Bugün açmış göbüşünü.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Yiyip çıkıyor. Hoş buldum. Ne haber?
Ya. Senden ne haber?
İyiyim ben de. Göstereceğim.
Neler göstereceğim?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Neler aldın?
Koltuğun rengi de mi değişti ya?
<laughs> Yok kız.
Daha koyu değil mi?
Düşünsene değişmiş.
De.
O kadar delirmişim. Şunun tatlılığı.
Bunları kesip kesip.
Bunlar baby shower için.
Evet. Sonra
Allah'ım. Nereden buldun? Çok güzelmiş.
güzellik.
Bu arada şey yapacağız.
Esas. Ha, anladım.
Tulum aldık. Tulumları boyayacağız. Bunlara da su koyacağımız değil mi?
Aynen, evet.
Tamam. Bunlara da su koyacağız. Ay, şuna bakın.
Mumların güzelliği.
Bayağı alışveriş yapılmış. Hadi bir otur. İkinci misafirimiz geldi. <laughs> Hem de çiğ köfteyle.
Elim dolu geldim.
Hoş geldin. Ah, kalabalık gelmişsiniz.
Evet. Bir anda.
Hoş geldiniz. Hayır değil. Ne bu? Aşkım sen benim evime geleli çok oldu.
Öyle bir şey. Hediye. Aşkım sana mukavva aldım.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Kaybolmasın. Diğeri nerede?
Yok yok ya, buluruz. Bırak bırak.
Oo, en dipte. Dolaptan bir tane şort var. Gri Spiderman ya da yeşil şort. Ay, çok güzel.
Yeşil, siyah, beyaz.
Baby shower'a hazırlık.
Ya şey dedik, bunlar gold ya bardaklar.
Evet.
Şeyde mavi yapalım dedik ya da.
He, olur.
Biz de beyaz mı yapalım, mavi mi yapalım?
Bu bebeğin teyzesi. Gerçek teyzesi.
Gerçek.
<laughs> Bunlar da teyzeler de. Ne yapıyorsun, anlat bize.
Boyaması için bodylerin içine mukavva kesiyorum.
Rahat boyayalım diye.
Koyu mavi.
İşte. <laughs> İşte bunun derdi de mumlar. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Olur ya.
Bunlar da bardağın rengine.
Gold'un üstüne mavi oluyor mu? Onu Hangi mavi tonu?
Şöyle göstereyim. Günah gecesi.
Evet, koyu ve pastel olsun.
Dedikodu vlog yapıyorum. Evet. Burada da bir kahve hazırlığı.
Çok güzel kahve yaptım size. Yeni taktiğimi sana söyledim mi? İşte görüyorsun.
Soğuk yapmak için mi?
Shaker'da yapıyorum. Direkt buz gibi oluyor. Bir de çok güzel köpüklü oluyor. Bir de dökmesem her seferinde. Buz gibi bak bir tadına.
Oo.
Evet. Yani buz erimeden direkt kendi soğuk oluyor. Koymak konusunda.
Bence güzel olur. Hepsi farklı olur. Ya da hepsini aynı yapalım, sen bilirsin de.
Ya bu bir tık daha işi uzatır sadece şey yapmak.
Farklı yapmak mı?
Hala aynı noktadayız.
Köşelerini.
Yerken anlamıyorsun.
Abi acı falan değil, delirdim.
Şöyle yani. Şimdi bunun üstüne bir şeyler çizeceğiz.
Aa, çok güzel.
Ay. Çok güzel oldu.
Alınmayı Oğlum ben bağlarım da bu insanın tansiyonu düşürür.
Ev şu an deliler evi gibi.
Sen yapma da başım döndü benim.
Var mı o çizgiler?
Saat 12:40.
Var.
Böyle deyince çok geç gelmedi.
Yok o şey. Ha, bu ıslanmıştı. Bir şey yok ama galiba. Lightning var bende.
Daha kaç saat sürecek belli.
Nereye yapıştırıyorum şimdi ben bunu?
Buradan çıkınca da
Ne tarafa doğru?
Bilsem biliyor mu?
pastacıya gideceğiz galiba.
Bunun ucunu nereye takıyorum?
Gülfem Reis.
Powerbank'e takabilirsin.
Rahat yok, huzur yok ya.
Bana
Huzur yok ya.
Yine Gülfemcim iş başında.
bekleme yapma.
Çünkü bu işin profu. Al salak. Paratın da var.
Evet.
Kolaydı işte, suyuydu.
Ratan.
Bana 15 bile az geldi de.
Götümüze başımıza
Tebrik ederim.
Çizgilerden de geçiyor.
takacağız.
Kalmadı mı?
Şuramıza, şuramıza, şuramıza.
Bilmiyorum. Ben yapmadım.
Evet.
Hadi git koy. Git kalk ayağa sen de uyudun.
Ne koyacağım daha? Bunu mu koyacağım?
Evet hadi. Baskıya gönderiyorum. Bas.
Benim aklımdaki tek şey patso. Nurgül, bizi patso yemeye götür.
Kameraman beni çek. Bardaklarımızı gösterelim.
Bende.
Kaç tur daha göstereceğim bardak.
İyi ki bir bardak oldu.
Bugün sadece biz bardak mı yaptık yani?
Bak bunların şu tarafın orijinalini göstereyim ben.
Evet, çok iyi.
Biz burada kaç yanıp sönene bassana.
Dur. İşte şu
Evet, rakıyı biberona çevirdik. Yaratıcılıkta zirvedeyiz.
çok iyi oldu ya.
Şeyi de göster.
Bunu da yaptık. <laughs> Bu da var, yanlış anlaşılmasın.
Evet. Bu akşam 5 saat bir şeyler kestik.
Bebeğin beklenen doğum tarihi. Ne yapmak?
Kimse soruların cevabını bilmiyor.
Merve Ozalit.
Gerçek. Hayır.
Bu Diloş. Kızlara yolcu ettim. Görev tamam. Çok keyifli bir akşamdı. Çok güzel şeyler yaptık. Yani birkaçını galiba çektik. Ne çektik onu da bilmiyorum. Şimdi yatıyorum artık. Yarın sabah erken kalkacağım. Bir şeyler hazırlayacağım. İyi geceler. Hazırlandım ve çıktım. Kameramı bu sefer de arabada unutmuşum. Yani nerede kullandıysam orada mutlaka bırakıyorum kamerayı. Şimdi ondan önce bir şeye uğrayacağım. Ne denir ona? Pastane gibi bir yere uğrayıp Allah rızası için <laughs> şey isteyeceğim. Pasta kutusu. Tekneyi bekliyoruz.
Şey yazıyorum, biz de geldik modayı oraya doğru yürüyoruz diyorum.
Dilara'ya yalanlar.
Sen de şöyle güzel bir detay bul bence, tekel gibi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi değil mi?
Şeyin önündeyiz falan.
Ali Usta.
Hani aynen Ali Usta.
Geldik sayılır de.
Aşağıdaki parka bıraktık de.
Cool Ali Usta'ya yakın mı?
Yakın.
O zaman Ali Usta'nın oradayız diyeyim.
O kadar detay verme bana.
Niye gruptan konuşuyoruz sanıyor sadece.
Aynen. Başka hiç konuşma yeri yok.
Bak onun zaten içine kurt.
Yürüyoruz, Ali Usta'nın oradayız da. Evet, tekneye bindik. Hı? Hani yemiyordun? <laughs> Dayanamadın değil mi?
Bebek.
15 dakika sonra Dilara gelecek.
Allah!
Abi müzik! Müzik yok mu?
Aa, müzik.
Müzik ne yapacağız?
İçeridekilerden biri müziğe bağlanabilir mi? Evet.
Gergin.
Kim bağlanıyor bu
Anladı mı? Bence anlamadın.
Şaka mı bu?
Sürpriz!
Abi şaka mı bu? Sizi ben oyuncu ilan ediyorum şu anda. Şaka mı bu? Ay inanamıyorum.
Hoş geldin.
Bak hoş bulduk.
Siz hepiniz oyuncusunuz.
Dilara benim haberim yoktu.
Dilara'yı bir içeri alalım bence.
Evet hadi.
Gel bu tarafa gel de yuvarlanma oradan aşağı.
Dilara'nın bir işi var. Ya İnanamıyorum. Şok içindeyim. Siz nasıl bir şey?
Ay çok gülüyorum.
Düşüncelerini anlat.
Kimse, herkes, şuradaki herkes oyuncu. Kimsenin yani hiçbir şey, Selin'le konuşuyorum hiçbir şey anlamadım. Alara ile konuşuyorum tırnaklarımı yaptırıyorum falan böyle bir şey varmış falan. Alara diyor aa, abi bir şey varsa beni çağırmadılar mı falan diyor. <laughs> Üzülürüm diyor seni çağırmazlar.
Aa, delireceğim. Dur dur dur.
Çok güzelmiş ya.
<laughs> Fikir olsun izleyenlere de.
Bu benim, bu acı kahve. Her şeyin acı kahvesini bulmak çok zor.
Bak tulumla da çok güzel uyuyor.
Abi.
<laughs> Tuluma da uyuyor.
Bunlardan almamıştım.
Pedagoji deyince de Selin.
Evet.
<laughs>
Ya. Ay çok tatlı.
Abi bütün çocuk şeyleri biz.
Bu benim yani gidiyorum bakıyorum almadım.
O çok güzel bir şey. Ama o milli bebek eşyası.
Şaka mısınız? Şaka neden ya?
Abi bunlar ne?
Sen bunları nasıl çağıracağız?
Güzelliği. Şaka mı bu?
Abi bu şaka. Teşekkür ederim.
<laughs>
Aa, hiç böyle bir şey yoktu.
Çok güzel.
Her şey o kadar güzel ki hepsi birbirinden şahane. Şok, şok içindeyim.
Güle güle kullansın.
Tatil var bebeğim.
Evet, tekneden indik. Baby shower'ımız burada sona erdi. Bugünkü bütün vlogları ben çektim. <laughs> Çünkü arkadaşlık bunu gerektirir. O yüzden vloglarda hiç yokum.
Sen olmasan.
İşte öv beni.
Sen olmasan ne yaparım ya?
Öyle.
Fazla olamayacağım.
Mütevazi olamayacağım. Şimdi Dilara'nın evine gidiyoruz. <laughs>
Asla ayrılamadık. Bu arada yarın da beraberiz. Bunu vlogda söylemedim hiç.
Evet, yarın da adaya gidiyoruz.
Hep beraber aynı grup.
Biz biraz erken gidiyoruz.
Hep yanalım.
Güneşleniriz birazcık.
Denize girmem, ben de güneşlenirim.
Denize ben de bir girmek istemiyorum nedense ama sen bir söyleyeceğim, Nisan'da girdin o denize.
Saçım bozulacak çünkü.
Bence girersin gibi geliyor.
Yok ondan değil. Saçım bozulacak akşamın devamında.
He.
Bir daha onu düşürmek istemiyorum.
Şöyle yüzeriz. Bakılır.
Zaten hiç ıslanmak istemiyorum.
Evet, şimdi benim kocam da Merve'nin kocasını alıyor. Dilara'lara gidiyoruz. Bir kahve içeceğiz. Çok oturmayız.
Sen öyle san.
Yorulduk.
Bak ben diyeyim sana 12 1'e görürüz.
Kesin görürüz.
Çok oturmayacağız dediğimiz her günün sonu. Ah. Ben konuşmayacağım.
Arkadaşlar, Emirhan bugün ikinci kere doğdu. <laughs> Ama biz 30 yıl yaşlandık. Tam Dilara'nın evinin önüne geldik. Hani Merve'nin kocasını almaya gitmişti ya. Yarım saat kapıda bekledi Emirhan'a ulaşamadığı için. Sonra gitmiş pet şişe falan açmış kapıyı açıp bilmek için almış. Onda da açamamış. Tam çilingir çağırıyordu ki baktık anahtar var bizde. Olduğunu bilmiyorduk. Gittik ama hani nasıl gittik biz bilmiyoruz yani.
İlahi bir güç götürdü ben.
Emirhan uyuyormuş. <laughs> Tabii ki uyuması çok iyiymiş. <laughs> Biz o sırada Emirhan'ı gömdük.
Yani.
<laughs> Gerçekten Görkem'in dediği gibi.
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe ya.
Yani Emirhan.
Ben
Ben seni aldım, hastaneye koydum. Babana ölü haberini verdim. Ertesi gün gazeteyle mezara koydum. Abi sonucu işte.
ne yaşadım yani?
Merve biliyorsunuz eli ayağı titriyor <laughs> en son. Dörtleri falan yaktık. Sağ salim gittik.
Ama nasıl gittim?
Çok kötü bir anda. Neyse ki uyuyormuş.
İnşallah bir ceza gelir de Emirhan'a böyle yapar. Bak senin yüzünden derim.
Evet, uyumanın cezası diye. Bayağı da cezalar artmışken. Merve hem sinirli hem üzgün hem mutluluk aynı anda yaşadı.
Evet ya çok. Ben ne yapacağımı bilemedim. Hani böyle dövmek de istedim. Bir yandan şükür de ettim.
Neyse Görkem bizi kovdu. Onlar beraber gelecekler. Biz Merve'yle geldik Dilara'ya. Tekrar aynı noktadayız. <laughs> Başladığımız noktaya geri döndük. Bir de şey diyor, Merve orada oturmuş ağlıyor.
Sinirim bozuk.
<laughs> Boşanması yaşıyor.
Ne oldu aşkım?
Emirhan da diyor ki ne oldu aşkım? <laughs> Yataktan aşağı. Ne oldu? Gerçekten inanılmaz bir anda.
İnanılmaz biri ya. Yani şu an güldüğüme bakmayın gerçekten.
Merve ağladı sinirden. <laughs> İşte sinir, üzüntü, mutluluk aynı anda. Ama yaşlandık.
Temiz bir 15-20 yılım falan gitti herhalde. Kalbim hala çok kötü ya. Çok kötü yani.
Zaten belin ağrıyordu. Şimdi boynu da ağrıyor.
Boynum çok fena.
Kalbi de <laughs> ağrıyor.
Çok fena.
Annem böyle yapıyor. Emirhan belki sizi bir şeyden kurtarmıştır. Başınıza bir şey gelecektir.
Anneler hep öyle midir ya? Belki de Emirhan uyumasaydı bizim başımıza o anda bir şey gelecekti.
Ne olacak olabilir yani? Aldım senin eşyalarını.
Hep her şeye iyi tarafından bakalım. Bu da böyle bir anı olarak kalsın.
Günaydın. Yine kim var burada?
Yine ben, yine tekne.
Bayağı herkesler denizde. Halk plajına dönmüş. Geçen sefer de Burgaz'da girmedik mi? Güzeldi orası. Geldik Burgazada'ya. Yemeğe geldik şimdi. Güneşten hiç rahat edemedik ama.
Şu 35'li iptal et, 50'lik
Burada kim varmış?
Şekersiz.
Kim varmış burada? Merhaba aşkım. Haşlanıyor şu anda.
12 kişiye hizmet etmek çok zor.
Yapamaz bir daha.
Biraz önce çok güzel bir konuşma yaptın. <laughs> Kaydetmemişsin. O yüzden herkesin şerefine diyeceğim sadece.
Hayır ya. Detay istiyoruz.
Tabii Merve'nin doğum gününe,
Teşekkür ederim.
Dilara'nın baby shower'ına, Atilla ve benim verdiğimiz kilolara, Küboş'umun hamileliğine, başka ne dedim?
Güzel.
Emre'nin yeni takımına, yeni sezondaki Selin'in koşu antrenmanlarına, başka?
Selin'in koşusuna. Egehan'a.
Ha, bir de Egehan'a. Bir de Egehan'a. Aynen. Başka kimse kalmadı.
Hadi yarasın.
Eyüp'ün dükkanı bir de.
Evet, doğru.
Eyüp'ün dükkanı aynen.
<laughs>
Abi kafama vurdum ya.
Nereye vurdun?
Demire. <laughs> Hafızam gitti. Şimdi geldik Kalpazan'a. Buraya daha önce Kübra'nın düğününde gelmiştik diyorum. Kübra'nın doğum gününde gelmiştik. O zaman Ekim ayı falan gibiydi. O zaman burada bir rakı içtik tabii. İkimiz de hamile değiliz o zamanlar. Bayağı keyifliydi. Sonra böyle kahveye falan döndük. Üstümüze böyle şallar aldık falan ama bugün inanılmaz yani. Şöyle bir göstermek isterim. Gülfem mesela zenci oldu. <laughs> Zaten orada yandı. <laughs> Gülfem kıyamam. Evet, masamız şöyle. Rakı söylenmiş. Ha. Herkes bir tur geldik. Zaten kimsenin iştahı yok yani. Herkes mezelerle doydu. Ana yemek yenmiyor böyle yerlerde. <laughs>
Ne anlatıyorsun?
Abi az önce senin teaserına şey çıkardım. <laughs> Kafamı küt diye şuraya vurdum.
Sert mi vurdun? <laughs> Ya biraz vurdum yani. Birazdan şu güneş batarsa herkes daha mutlu olacak. 12'deymiş buradan. Aklınızda bulunsun. Aşağı iniş 12'deymiş. Son otobüs. Abi yine vurdum ya.
Aşağı.
Neyse. <laughs> Çaktırmayalım. Yine ay.